Niye oralarda bir hani ana dil diye bir sorun şey oldu? Çünkü bu feodallar, feodal Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde bir ilkokul açma şansın olmadı oraya. Ağalar el koydular kendi şeyine. İlkokullar açılamadı. Açılamadığı için öyle bir, değil mi, şey geldi. Bir de bu dil dedikleri ya uzun hikayeler. Şimdi girince de çok da zevkli gireceğimden değil yani.
Evet.
<clears throat> Selçuklu'nun dili, konuştukları dil. Selçuklu İmparatorluğu'nun 4 asır, 5 asır kullandığı dildir. Bu dil Farsça kökü ağırlıklı ve Farsça ağırlıklı. Yerel dilde ama Farsça ağırlıklı. Şimdi bu mesela Diyarbakır'ın içine git. Dünya güzeli camiler var. 13. yüzyılda, 15. yüzyılda, 17. yüzyılda hanlar var, kervansaraylar var, yapılar var. Bir tanesinde Kürtçe başlık yoktur. Hepsi bu Farsça. Değil mi? Selçuklu'nun eserleri. Selçuklu yani bu. Fakat böyle de bir Bulgaristan'ın bir dönem yaptığı gibi, Yunanistan'ın yaptığı gibi ya da Yunanistan şöyle yaptı yani tarihin 2000 öncesinden bir kitaptan dil çıkardı, onu kullanmaya çalıştı. Hala konuştukları yarı Osmanlıcadır. Böyle bir dil inşa etmek, Kürt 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 diyerek bir şey inşa etmek, işte bunlara çalıştılar ve bir etnik savaşa doğru Türkiye'yi hazırladılar, iç kışkırtmaya. Allah'a şükür Türkiye çok güçlü karmaşasının, yani karışıklığından dolayı, ırk karışıklığı çok zengin ve karmaşa içinde, yani bu yüzden de başaramadılar. Şimdi gelmişler sağ kolla sol kolu barıştıracaklar. Ya biri sağ kol, biri sol kol bunun yani. Ama barıştırmadan önce 30 yılda bu kolu kesmeye çalıştılar.